Merhaba Kürşat.
Merhaba baba.
Tamir aletlerini bugün tamircilik mi oynayacağız?
Hı hı.
Sen usta mı oldun?
Hı hı.
Hmm, matkabımız var. Matkabın hani? Matkabın hangisi? Wow, çok güzel. Çalışıyor mu? Evet. Çekiç nerede? Oo. Bir tane mi çekicim var?
Hı?
Bir tane mi çekicim var?
Hı hı.
Hayır, bir tane de burada var. Değil mi?
Bunu istedim, bunu alayım.
Ha, onu istedin, onu aldın. Pensen var mı? Evet. Peki tornavidan var mı? Evet. Peki başka boru anahtarımız var mı? Evet. Hem vidaları sıkıyoruz, hem boruların üstündeki vidaları açıp kapatabiliyoruz onunla, değil mi oğlum?
Hı hı.
Hmm, peki burada bir vidalar var böyle. Bunları mı çıkartacaksın?
Hı hı.
Ha, bunları tamir edip sökeceksin, değil mi?
Hı hı.
E hadi o zaman başlayalım.
Hadi. Konuşayım mı artık?
Evet, tornavidayla yapabilirsin.
Kana bir daha şarjını.
Çok güzel tutuyorsun. Yardımcı olayım mı ben sana?
Hı hı.
Evet, ben şimdi buradan tutacağım. Sen de çevir.
Diğer konu bir daha alsam.
Tamam. Diğer tornavidayla yap.
Ah, bu, bu da olmadı, bu değil.
O zaman matkapla yapalım.
Bu?
Evet.
Aha. Aha, bu değil.
Ama bence o yapıyor. Sadece yerine iyi oturtmamız gerekiyor. Evet, ben de yardım yapacağım sana. Tamam, devam et.
Yine olmadı.
Ama tekrar denemelisin.
Yine olmadı.
Çünkü ters tarafa doğru yapmışız. Şimdi deneyebilirsin. Hayır, yine olmadı. Evet, şimdi dene.
Tam içine oturtman gerekiyor ama. Vidasına. Bence şöyle yapalım Kürşat. Sen tut. Ben sökeyim, olur mu? Sen buradan tut. Burayı tut.
Şimdi bir yaptım.
Hmm, bırakma. Sen de tut. Sağlam tutman lazım. Aa, neden olmuyor? Ha, iyi tutmuyorsun ki. Sen sağlam tutacaksın. Bak sen böyle tutacaksın. Hı, ben çevireceğim. Tut. Kürşat, şimdi bu sarı vidayı sökelim mi?
Hangi şey bir daha?
Bunu.
Bu sizi.
Hangisini sökelim?
Yesi.
Yeşil. Hadi sök bakalım.
Hangisi yesi?
Hangisi mi yeşil?
Bu, bu mu, bu mu?
Hmm.
Bu mu?
Sanki bu yeşil.
Hı?
Evet, doğru. Şimdi yeşil vidayı çıkartacak Kürşat.
Ah!
Aa, ne oldu?
Olmadı.
Yardım edeyim mi sana?
Ben yaptım, biliyor musun?
Nasıl yapacağım?
Böyle çevirdim.
Hmm, çevir bakalım.
Evet. Olmadı.
Neden olmuyor?
Peki bir daha yapayım. Bu, bu işi değil mi? Bu da işi.
Bu siyah vidayı çıkartalım mı Kürşat?
He?
Bu siyah vidayı çıkartalım.
Bu yana.
Evet.
Hı?
Evet, aferin benim oğlum. Aa, bak burada bir vida dışarıda kalmış. Bunu çekiçle çakabiliriz.
Hı?
Çekiçle ona vurabilirsin. İçeriye doğru girebilir bu şekilde.
Hı?
Elde de giriyormuş. Aferin. Tamam, şimdi o içeri düştü. Acaba bunu sökebilir miyiz?
Ma bu mu?
Mavi vida var ya burada, onu sökebilir miyiz? Hayır, vurunca sökülmüyor. Onu tornavidayla çıkartmalıyız. Hadi beraber yapalım. Ben sana yardımcı olacağım. Bak şimdi buradan bak ben nasıl çıkartıyorum. Oo, gördün mü?
Ben de takar.
Bak çıkardım. Kırmızı bir vida çıkardım Kürşat.
Evet, beraber. Hadi döndürmeye devam edelim. Az kaldı. Biraz sağlamlaştırdık. Çıkıyor Kürşat.
Benim elime dersin.
Geldi.
Ah düştü.
Çıkartıyorum. Ne oldu?
Düştü de. Aldım. Kalktım aldım.
Bak ben çıkardım mavi vidayı.
Ben de aldım.
Sen de aldın mı?
Buraya attım.
Evet.
Buraya kalmadı.
Evet Kürşat, bak burada bir sarı vidamız da kalmış. Bu sarı ve mavi vidaları da çıkartalım. Bak burada.
Anne.
Sana çevirelim. Hı. Hadi dönder.
<laughs> Sikilmişsiniz istiyorum.
Çıkmasın mı bu? Bu çıksın mı Kürşat?
Hı?
Çıksın mı bu da?
Çıksın.
O zaman sen oradan tut. Hı, ben de çevireyim. Evet. Sarı vidamızın ucu çıktı.
Bir, bir de çıktı.
Evet, sen de çıkardın.
Siyah, boya. Ah!
Aa, bu yeşili de çıkartalım mı?
Dışarıda mı kalmış?
Bunu da çıkartalım hadi usta.
Şimdi takmasını istiyorum.
Ha, takmayı mı istiyorsun? Evet.
Şimdi bunu, bunu, bunu kırmızıya taktım.
O zaman bunu takmalısın. Kırmızı, kırmızı burada.
Hayır, bunu
Ha, sarıya takacaksın.
şimdi yeter mi?
Oo, oldu. Şimdi sıkabiliriz onu. Sıkalım mı beraber?
Evet.
Evet.
Sonra bir tane sıkayım.
Böyle.
Tak tak tak.
Ama tornavidayla sen tut. Heh. Tut öyle. Çevirelim.
Çok küçüldü değil mi? Çok küçük değil mi annemin? Annemin komşuyla biz gürültü yaptık değil mi? Şu binada var ya, ne yüzüyor.
Evet, kom- komşularımıza gürültü yapmayalım. Üzülmesinler değil mi Kürşat?
Yeşilsen.
Ne, üzülmesinler değil mi?
Ölsünler.
Ama üzülmemeleri gerekiyor. Rahatsız olmasınlar.
Olsunlar, iyisinler.
Ama olmaz ki o zaman.
Olmasın.
Sen de üzülürsün. Yarın onlar da ses yaparlar.
Hayır ben.
O yüzden sakince oynayacağız değil mi evde?
Evet.
Dışarıda çok hızlı oynayabiliriz. Çok gürültü de yapabiliriz ama evde daha sakin olacağız. Değil mi Kürşat?
Evet.
Aferin oğluma. Oyunumuz bitti mi Kürşat? Ne var şimdi bunun içinde? Hmm, bir şeyler kalmış sanki bunun içinde. Boşaltalım mı hepsini?
Hı?
Evet, bu vidamızı da sökelim hadi.
Bu bir tane. Ah!
Tut sen oradan.
Ha iki bir tane.
Sen bak ha, tut öyle tut. Öbür tarafa çevireceksin.
Çıkardım.
Ben sana yardımcı olacağım şimdi. Sen öbür taraftan tut.
Hamdiyemiz diyor ki artan.
Evet bak çıkıyor hadi. Çok az kaldı.
Çıkmasını istiyorum ben.
Çıkmasını istiyorsan buradan tut. Ben tutuyorum. Sen de çek hadi.
Bunda var mı yok? Bunda var.
Yeşil vidayı çıkartamadık ama Kürşat.
Hı?
Bunu çıkartamadık. Hadi tut o öbür taraftan. Evet az kaldı. Hızlı hızlı hızlı.
Çıkaramadım.
Çıkarıyoruz hadi hızlı. Çıkarıyoruz hadi hızlı.
Bunun, bunun için neyi taktım?
Ama önce bence yeşili çıkarmalıyız.
Kırmızıya takıyorum.
Hmm, kırmızıları çok seviyorsun. Hadi oyunumuzun bitmesi için hepsini çıkarmalıyız. Hadi ben yardımcı olayım sana. Nereye gidiyorsun?
Bunların eksisini sana alıp geldim.
Neyi alıp geleceksin? Benim aletlerimi. Peki sen gelene kadar biz bitirelim değil mi arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi vidalarımızı bu şekilde çıkartıyoruz. Yeşil vidamızı da çıkartıyoruz.
Baba başka bir malzeme daha aldım.
Evet. Sarı videomuzu da çıkardık. Sen gelmeden ben hepsini çıkardım Kürşat. Şimdi bence bu malzeme çantasını boşaltalım. Boşaltalım dediğimiz zaman döküyoruz Kürşat. Gördün mü? Bir sürü malzememiz var. Evet, şimdi hepsini kutumuza koyup gidelim.
Hı hı.
Hadi koyalım.
Tetik yapmasına.
Evet. Tornavidalarımızı koyalım. Vidalarımızı koyalım.
Şimdi başka ne? Baş.
Ha bunlar kaldı. Bunları da koyalım. Bunları da koyalım.
Onları da koyalım.
Bunları da koyalım. Bunları da koyalım.
Bunları da koyalım.
Evet Kürşat Usta, malzemelerini alıp başka yere tamir etmeye gidebilirsin. Değil mi?
Evet.
Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye arkadaşlar.